Fotoğraflarda tarihin izleri, dünyanın farklı köşelerinde görev yapan insanlar, Birleşmiş Milletler'in misyonları ve çalışmaları anlatılıyor. Astana'daki Cumhurbaşkanı Merkezi'nde B M'nin kuruluşunun sekseninci yılına adanan sergi açıldı. Sergide yer alan karelerin ayırt edici özelliği, duygusallığıyla dikkat çeken anların yakalanması olması. Fotoğraflarda pandemi döneminde görev yapan doktorlar ve hemşireler, çatışma bölgelerinde yardım sağlayan barış gücü askerleri, insani değerleri kendine adamış gönüllüler yer alıyor. Sergideki fotoğrafların bir bölümü Kazakistan'ın B M üyesi olarak otuz yılı aşkın süredir yürüttüğü faaliyetlere ayrılmıştır.
This is an exhibition which displays eighty altogether, in total eighty photos. Uh,
Sergide toplam seksen fotoğraf yer alıyor ve bunların hiçbiri daha önce yayımlanmadı. Hepsi B M arşivlerinden alındı. Bu ziyaretçiler için mükemmel bir fırsat. Bugün ve önümüzdeki haftalarda B M'nin sahada nasıl çalıştığını, nasıl insani yardım sağladığını ve hükümetlere kalkınma programlarını uygulamada nasıl destek verdiğini gösteren kareleri görme olanağı sunuyor.
how U N actually delivers humanitarian assistance and how U N is actually also assisting governments on their development agenda.